Merhaba, bugünkü derinlemesine sohbetimizde insan psikolojisinin oldukça karmaşık bir alanına giriyoruz. Narsizm ve kişisel sınırların önemi.
Evet, gerçekten önemli bir konu.
Elimizdeki kaynaklara baktığımızda narsistik özelliklerden tutun da bunlarla başa çıkma yollarına, sağlıklı sınırların niye bu kadar kritik olduğuna, hatta empati ile sempati arasındaki farklara kadar yani bayağı geniş bir çerçeve var.
Aynen.
Amacımız da bu karmaşık konuyu biraz daha hani anlaşılır kılmak, sana hem bilgi vermek hem de belki pratik birkaç ipucu sunmak. Tamam, o zaman başlayalım mı?
Başlayalım. Bu narsizm meselesi aslında klinik bir tanı olan narsistik kişilik bozukluğu var, evet. Bu uzmanların kullandığı hani DSM-5 gibi kılavuzlara dayanıyor.
Hı hı.
Ama kaynaklarımız, özellikle de StatPearls ve NCBI gibi yerlerdeki veriler şunu gösteriyor. Birçok insan bu tanıyı almasa bile belirgin narsistik özellikler sergileyebiliyor. Yani bir spektrum gibi düşünmek lazım.
Anladım. Yani ille de bozukluk olması şart değil.
Değil, evet. Ve bu özelliklerin ilişkiler üzerindeki etkisi, özellikle yakın ilişkilerde, partnerlerde, aile üyelerinde yarattığı o psikolojik yük, mesela Wollongong Üniversitesi'nin araştırmasında falan net görülüyor.
Peki nedir bu narkomenin ya da narsistik özelliklerin diyelim en temel hani göze çarpan yanları, nelere dikkat etmek lazım?
En bilinenleri herhalde büyüklenme hissi. Yani kendini herkesten üstün görme hali, sürekli bir hayranlık, bir onay ihtiyacı. Ve belki de en kritiği, empati kurmakta, yani başkasının duygusunu anlamakta, hissetmekte ciddi zorluk yaşama.
Empati eksikliği yani.
Durum. Bu az bir oran değil.
Hiç değil.
Ama işte Healthline gibi kaynaklarda diyor ki, bu özelliklere sahip olmak hemen NKB tanısı demek değil. Dediğim gibi bir yelpaze bu.
O zaman bu sadece sürekli kendini öven, ilgi odağı olmak isteyen kişi tipi değil. Çünkü Very Well Mind ve StatPearls gibi kaynaklarda farklı türlerden bahsediliyordu sanki.
Kesinlikle öyle. Genelde ilk akla gelen o büyüklenmeci dediğimiz hani açık narsizm. Daha dışa dönük, kibirli, kendini haklı gören, gösterişçi tip.
Evet, bildiğimiz klasik tip.
Aynen. Fakat bir de kırılgan ya da gizli narsizm var ki işte bu çok daha sinsi olabiliyor, fark etmesi zor.
Gizli narsizm, o nasıl oluyor?
Very Well Mind'ın da belirttiği gibi bu kişiler dışarıdan bakınca aşırı hassas, alıngan, hatta mağdur gibi görünebilirler.
Aa, ilginç. Tam tersi gibi.
Evet, öyle. Ama altta yatan dinamik benzer. Pasif-agresif davranışlar sergileyebilirler, başkalarını ustaca suçlayabilirler, kafa karıştırıcı olabilirler, hani şu gaslighting denilen şey, ya da duygusal olarak ihmalkar davranabilirler. Amaç yine alttan alta kendini merkeze koymak, o özel ilgi ve hayranlık ihtiyacını karşılamak.
Zor olan da bu işte, bu gizli türü fark edebilmek.
İşte tam da burada galiba kendimizi korumak için o kişisel sınırlar dediğimiz şey devreye giriyor, değil mi?
Kesinlikle.
UHS Berkeley, Psychology Today, Therapy with Olivia gibi kaynaklarda hep bunu vurguluyor. Sınırlar, ilişkilerde kendimiz için belirlediğimiz limitler, kurallar aslında.
Aynen öyle. Nerede başlayıp nerede bittiğimizi gösteren çizgilerimiz olmazsa olmaz. Yani ruh sağlığımız ve mutlu ilişkiler için temel direklerden biri.
Peki bu sınırların türleri var mı? Mesela UHS Berkeley bahsediyordu galiba.
Evet. Üçe ayırıyorlar genelde. Sağlıklı sınırlar var. Bunlar esnek oluyor, duruma göre ayarlayabiliyorsun.
Hı.
Sonra katı sınırlar var. Bu da kişiyi biraz fazla izole edebilir, duvar örmek gibi. Bir de gözenekli sınırlar var ki burada da başkalarının sorunlarına, duygularına fazla kapılıp kendini unutabiliyorsun.
Anladım. İdeali sağlıklı olan o zaman.
Aynen, ideal olan esnek ama koruyucu olan sağlıklı sınırlar. Kendi ihtiyaçlarını ve değerlerini koruyabilen ama ilişkiye de izin veren sınırlar.
Peki, tamam, sınırlar önemli dedik. Ama özellikle narsistik eğilimler gösteren biriyle ilişkideyken bu sınırları nasıl koyacağız ve daha da önemlisi nasıl koruyacağız? Çünkü bu kişiler sınırları zorlamayı severler, değil mi?
Hem de nasıl. Zor, evet zor ama Psychology Today'in de dediği gibi imkansız değil. Healthline'da mesela bazı pratik adımlar var. Birincisi, durumu anlamak için kendini eğitmek lazım. Ne ile karşı karşıya olduğunu bilmek önemli.
Bilgi güçtür yani.
Aynen. İkincisi ve bu çok kritik, sakin kalma becerilerini geliştirmek. Çünkü bu tür etkileşimler çok tetikleyici olabilir. Derin nefes almak, belki meditasyon, ne işe yarıyorsa artık.
Evet, sakin kalmak şart.
Üçüncüsü, net ve spesifik sınırlar koymak. Muğlak değil, çok net. Şunu yapmanı istemiyorum. Bana bu şekilde konuşamazsın gibi. Ve dördüncüsü, ki burası kilit nokta, tutarlılık. Sınırı koymak yetmez, o sınır aşıldığında ne olacağını belirleyip bunu her seferinde uygulamak lazım. Yaptırımı olmalı yani.
Tutarlılık. Bu çok önemli gerçekten.
Kesinlikle. Bir de tabii güvenilir bir destek sistemi kurmak şart. Arkadaşlar, aile, belki bir terapist. Yalnız başa çıkmak çok zor olabilir.
Destek ağı önemli.
Çok. Ve şuna dikkat etmek lazım. Söylenen vaatlere değil, o anki davranışlara, eylemlere odaklanmak. Ve ne zaman profesyonel yardım almanın gerektiğini, hatta bazen ilişkiden uzaklaşmanın en sağlıklı seçenek olduğunu bilmek gerekiyor. Özellikle Wollongong çalışmasının bahsettiği o zorlayıcı kontrol, aşağılama, değersizleştirme döngüleri gibi istismar belirtileri varsa hemen önlem almak şart.
Bu ilişkilerde empati konusu da çok kafa karıştırıcı olabiliyor. Hani karşımdakini anlamaya çalışayım derken kendi sınırlarımı ihlal ettirebiliyorum.
BetterUp ve Verywell Mind da empati ile sempati farkına değinmiş. Bu ayrım neden önemli?
Çok çok önemli bir ayrım bu. Sempati hani birine üzülmek, ah canım yazık demek gibi ama kendi açından bakarak.
Evet.
Empati ise BetterUp'ın güzel açıkladığı gibi kendini gerçekten o kişinin yerine koyup onun duygularını anlamak ve bir düzeyde paylaşmak, hissetmek.
Anlamak ve hissetmek.
Empati var, onun hissettiği duyguyu kendi içinde de hissetmek ve şefkatli empati var ki bu anlamanın ve hissetmenin ötesinde yardım etme isteği duymak demek.
Peki narsistik kişilerde bu nasıl işliyor? Empatileri yok mu gerçekten?
Genellikle duygusal ve şefkatli empati konusunda ciddi eksiklikleri var. Ama bazen özellikle manipülasyon amacıyla bilişsel empatiyi kullanabiliyorlar. Yani senin ne hissedeceğini anlıyorlar ama bunu seni yönlendirmek için kullanmıyorlar. Senin iyiliğin için değil.
Anladım, bu çok tehlikeli olabilir.
Olabilir, evet. O yüzden empati kurmaya çalışmak değerli olsa da kendi ruh sağlığımızı ve sınırlarımızı koruma dengesini bulmak hayati önem taşıyor. Sınırsız empati tükenmeye yol açabilir.
Kesinlikle, gördüğün gibi narsizm ve sınırlar konusu bayağı derin ve katmanlı. Hem kişisel hem de ilişkisel olarak bizi çok etkiliyor.
Öyle.
Kaynaklarımız da NCBI, Verywell Mind gibi gösteriyor ki narsizm öyle tek tip bir şey değil. Sadece büyüklenme değil, kırılgan, gizli tarafları da var. Ve Wollongong gibi çalışmalar da bu durumun yakın ilişkilerde ne kadar yıpratıcı olabileceğini net bir şekilde ortaya koyuyor. Peki tüm bunlar senin için, yani dinleyen için ne ifade ediyor? Sanırım en net çıkarım şu, kendini korumak için bilinçli, net ve tutarlı sınırlara sahip çıkmak şart.
Kesinlikle katılıyorum. Özetle bu tür özelliklerle başa çıkmak, onlarla yaşamak ya da ilişki kurmak gerçekten enerji istiyor, yorucu olabiliyor. Healthline'ın da dediği gibi kendi ihtiyaçlarını, kendi ruh sağlığını önceliklendirmek bencillik değil.
Doğru.
Kendini koruma ve güçlenme adımı. Empati kurmak, evet, çok insani, çok değerli. Ama kendi sınırlarını feda etmek pahasına olmamalı bu.
Evet, o dengeyi bulmak lazım.
Aynen. Bu da son olarak belki şöyle bir soruyu akla getiriyor üzerinde düşünmek için. Hem o kırılgan, hassas görünen hem de alttan alta büyüklenmeci özellikler taşıyan biriyle etkileşim halindeyken o kişiyi anlama çabasıyla kendi duygusal güvenliğini sağlama arasındaki o ince çizgiyi, o hassas dengeyi sen nasıl kurardın? İşte bu biraz kafa yormaya değer bir nokta sanki.